Unsuz, glutensiz, proteinli krepler yapıyoruz. bir su bardağı iki yüz milimlik ölçüsüyle kırmızı mercimeğimizi suda bekletmiştik geceden. Karıştırma kabına mercimeğimizi aldık. bir su bardağı aynı bardak ölçüsüyle sütümüzü ilave ettik. iki yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyoruz. bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. bir adet yumurtamızı kıralım. Tüm malzemelerimizi krep kıvamına gelene kadar çırpalım. Tüm malzemelerimiz krep hamuru kıvamına geldi. Krep tavamız ısındı. Şöyle birazcık zeytinyağımızdan ekleyelim. Ve peçetemizle her tarafına şöyle yayalım. Krep harcımızdan tavamızı şöyle kaldırarak hemen hızlı bir şekilde yayalım. Kreplerimizi orta ateşte pişirelim. Yüzü kuruyan kreplerimiz pişmiş demektir. Şöyle krepimizin alt üst pişmesini sağlayalım. Çok güzel kıpkırmızı pişti krebimiz bir tarafı. Krebimizin her tarafının eşit pişmesi için şöyle arada çevirelim. Alt kısmını kontrol edelim. Bakın çok güzel pişmiş alt kısmında kreplerimizi tavadan alalım. Aynı şekilde diğerlerini de pişirelim. Tavamızı şöyle ocaktan kaldırarak krebimizi dökelim. Hızlı bir şekilde her tarafına yayılmasını sağlayalım. Güzelce pişirelim. Krepimiz pişti, yüzü kurudu. Hemen ters çevirelim. Bakın yine kıpkırmızı pişti kreplerimiz. Pişen krebimizi tavadan alıyoruz. Tavamızı bu şekilde yüksekte tutarak krep harcımızı döküyoruz ve şöyle her yerine gelecek şekilde yayıyoruz.
Pişen krebimizi çevirelim. Çok güzel bir şekilde kızardı. Arada çevirerek kreplerimizi güzelce pişmesini sağlayalım. Pişen krebimizi alabiliriz. Aynı şekilde pişirmeye devam edelim. Kreplerimizin tamamını pişirdik. yedi adet çok güzel proteinli krepler elde ettik. Sizler de diyet zamanında bu tür krepler yapabilirsiniz. Bakın yumuşacık oldu. Alt kısmı da çok güzel pişti. Şöyle bakın, içerisine bir şeyler koyup ne isterseniz peynir, yumurta sarıp dürüm şeklinde de tüketebilirsiniz. Hepsi bakın birbirinden güzel. Harika krepler oldu. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz.